Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Deha dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Aras Bulut İynemli biliyorsunuz Devran karakterine hayat verecek isim. Devran karakteri ve kardeşleri arasında geçen olaylar yer alacak Deha dizisinde. Deha dizisi başlamasına çok az bir zaman kaldı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, e, sete çıkıldı ve çekim yapıldı. Tabii ki de yedek çekimler yapılacak. Ondan sonra ekranlarda olacağını düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar Deha dizisi bir an önce artık başlasın isteyenler videoyu beğenirsek sayımızı göstermiş oluruz. Devran babası babasının başına gelen olaylar konu alınacak arkadaşlar. Biliyorsunuz babası tarafından terk edilen Devran ve kardeşleri neler yaşayacak hep birlikte göreceğiz. Babana bile güvenme etiketiyle başlayacak olan Deha dizisi bizlerde de merak uyandırıyor açıkçası. Gerçekten ilk bölümüyle gündem olabilir Deha dizisi. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.